Herkese merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. AÇEV yani Anne Çocuk Eğitim Vakfı bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana her çocuğun mutlu, sağlıklı, güvende ve öğreniyor olması için çalışıyor. Bunun için ihtiyaç sahibi çocuklara ve anne babalarına bilimsel temelde eğitim programlarımız yoluyla ulaşıyoruz. Bu programlar bizim için çok önemli tabii. Ancak bu programların daha ötesine geçerek daha sürdürülebilir bir şekilde çocuğun iyi olma halini merkeze koyan, bütüncül gelişimini destekleyen bir ekosistem oluşması daha da önemli. Bu ekosistemin oluşabilmesi için öğretmenlere çok ayrı bir rol düşüyor tabii ki. Ancak öğretmenlerin bu rolü gerçekleştirebilmeleri için her şeyden önce kendilerinin destekleyici bir çevreye ihtiyacı olduğunun farkındayız. Öğretmen Ağı işte bu destekleyici çevreyi yaratmayı, ortaya çıkarmayı hedefliyor. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün bu salgın döneminde bir yandan hayatımızı eve sığdırmaya çalışırken bir yandan da başka insanların hayatlarına fayda sağlamaya çalıştık. Bu özellikle siz öğretmenler için çok ayrı bir deneyimdi. Çünkü bir yandan okulunuzu, işinizi, evinizi belki bir odaya sığdırmaya çalışırken bir yandan da binlerce, milyonlarca çocuğun hayatına değmeye çalıştınız. Ve bu süreç bize gösterdi ki maalesef haneler çocukların gelişimi için destekleyici, yeterince uyarana sahip değiller. Diğer yandan maalesef güvenli de değiller. Bu deneyim bize çok şey öğretti. Uzun vadeli olarak belki Türkiye'de sosyal politikaların değişimine vesile olacak, umuyoruz ki olacak. Belki yeni eğitim yaklaşımlarının gelişmesini sağlayacak. Ama her şeyden öte belki bu yaz buluşmalarının hepimize katacağı en önemli şey birbirlerimizin deneyimlerinden öğrenmek ve kendi iyi olma halimizde gözetebilmek için başka neler yapabileceğimizi düşünmek. Sizlere çok verimli, çok keyifli bir toplantı diliyorum.
Aydın Doğan Vakfı bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş, eğitim, özellikle de kız çocuklarının eğitim alanında çalışan bir kurum. Bunun yanı sıra e, karikatür yarışması, genç iletişimciler yarışması, Aydın Doğan Ödülü gibi e, özgün çalışmaları da var. Ama ben size esas eğitim çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Kız çocuklarına burslar veriyoruz, yaz programlarımız var. Onların yarının güçlü liderleri olarak yetişmeleri için tüm Türkiye'deki kızlarımıza erişiyoruz. Eğitim reformu girişimi de bu süreç içerisinde ilk kurulduğu günden beri vakıf olarak desteklediğimiz bir oluşum. Çok başarılı işler yapıyor. Öğretmen Ağı da bunun en son yaptığı önemli çalışmalardan bir tanesi. Öğretmen Ağı'nın ilk günden beri destekçisiyiz. Çünkü bu çalışmaların önemine inanıyoruz. Öğretmenlerin eğitimin temel direği olduğuna inanıyoruz ve burayı sizler kendiniz geliştirdiniz. Sizi hepinizi şimdiden kutluyorum. Öğretmen Ağı, siz öğretmenlerin burası tamamen bizim diyebileceğiniz bir ağ olmasını istedik. Gerçekten de sizin çalışmalarınız da bu hale geldi. Ümit ediyorum ki bu yaz buluşmasında da sorunlarınızı, başarılarınızı paylaşıp birbirinizin dertlerine ortak olup İyi sonuçlar yaratılmasına vesile olacaksınız. Hepinizi şimdiden kutluyorum. Sanal ortamda bile olsa böyle bir çalışmanın çok yararlı olacağına inanıyorum. Aydın Doğan Vakfı olarak tüm öğretmenlerimizle gurur duyuyoruz. Hepinize sevgiler ve saygılar.
Spor, eğitim ve kültür sanat ile iç içe bir ortamda bilimsel yöntemlerle eğitilmiş, çağdaş, üreten, sorgulayan ve potansiyelini ortaya çıkartan bireyler yetiştirmek üzere bin dokuz yüz seksen üç yılından beri Sadi Gürçelik Spor Sitemizde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Atletizm, tenis, yüzme, su topu, kadın güreş branşlarımızda ulusal ve uluslararası başarılarımızın yanı sıra tüm yıla yayılan kültür sanat faaliyetlerimizde kendi mekanlarımızda sporcu, öğrenci, üye, çalışan ve sanatseverlerle buluşuyoruz. bin dokuz yüz doksan altıda açılan İstanbul Enka, bin dokuz yüz doksan dokuz deprem sonrası açtığımız Adapazarı ve iki bin sekiz yılında açtığımız Kocaeli okullarımızla eğitime kesintisiz desteğimizi yıllardır sürdürüyoruz. Bu güzel projenin siz öğretmenlerimizin kişisel ve mesleki gelişimine katkı sağlayarak öğrenme platformunu geliştireceğine, dijital ve fiziki araçlar ile yaygınlaştırılması faaliyetlerini gerçekleştireceğine inanıyoruz. Güçlü bir paylaşım ve işbirliği içinde öğretmenlerimizin burası tamamen bizim diyeceği bu ağın herkesin bir arada ürettiği bir öğrenme topluluğu olacağından eminiz. Enka Vakfı olarak Değişimin Elçileri Yaz Buluşması'nda hepinize esenlikler dileriz.
Mehmet Zorlu Vakfı olarak sürdürülebilir kalkınma amaçlarının en önemlilerinden bir tanesi olan dördüncü madde nitelikli eğitim konusunda yıllardır e, çalışıyoruz. Öğrencilerimize sağladığımız burs desteği var. Yaklaşık yirmi iki bin beş yüz öğrenciye ulaştık. Ama bunun çok daha ötesinde çok kıymetli bir noktada da e, öğrencilerin e, üniversite sonrası hayata atıldıklarında, e, iş hayatındaki rollerini üstlendiklerinde ihtiyaçları olan e, konularda onlara farklı yetkinlikleri sağlamaya, o anlamda desteklemeye çalışıyoruz. E, M E F Üniversitesi ve e, Erhan Erkut Hoca'nın liderliğinde Mehmet Zorlu Vakfı, e, M E F Üniversitesi yirmi birinci Yüzyıl Yetkinlikleri Farkındalık Programı'nın uzun yıllardır destekçisiyiz. Hep öğrenciden bahsediyoruz ama öğrencinin hayatında bütün bu yolculukta en kritik noktada da öğretmenlerimiz var. Öğretmen Ağı projesi de böyle bir çatı altında çok kıymetli vakıflarla ortak akıl için, ortak hedefler için çalışma zemini sağlıyor. Öğretmenlerimizin tanımladığı ihtiyaçlar paralelinde onlarla birlikte çalışmak ve onların hayalleri ve ihtiyaçları paralelinde çözümler üretmek için çok kıymetli bir zemin.
Onların burası tamamen bizim dedikleri bir ortamı sağlamak için bu işbirliğinin bir üyesiyiz, bir parçasıyız. Ve her sene yapılan Öğretmen Ağı Değişim Elçileri Yaz Buluşması da bu anlamda bu sene eminim çok verimli, çok heyecanlı ve çok enerjili geçecek. Hayallerin paylaşıldığı, ortak aklın konduğu ve iyi çözümlerin olduğu bir buluşma olmasını tüm kalbimizle diliyoruz ve Mehmet Zorlu Vakfı olarak destekliyoruz.
Merhaba, biz Sabancı Vakfı olarak tam kırk altı yıldır tüm bireylerin haklardan eşit yararlandığı bir toplum için çalışıyoruz. Toplumsal dönüşüm için eğitimin en önemli araç olduğuna inanıyoruz. Bu dönüşümde öğretmenlerin kilit role sahip olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunun için de hem köylerde hem kent merkezlerinde, yani Türkiye'nin hemen hemen her yerinde farklı kademelerden öğretmenlerle kapsayıcılıktan toplumsal cinsiyet eşitliğine, sosyal, duygusal öğrenmeden teknolojiye kadar birçok alanda güçlendirici çalışmalar yürütüyoruz. Öğretmen ağını ise öğretmenlere yönelik yaptığımız çalışmaların adeta bir çatısı olarak görüyoruz. Buranın en büyük gücü öğretmenler tarafından öğretmenler için oluşmuş bir ağ olması. Burası tamamen bizim diyen, motivasyonu yüksek ve birbirinden öğrenmeye hazır bir öğretmen topluluğu. Bizim de yaptığımız tüm çalışmaların anlam bulmasını sağlayan bir topluluk. Bu yılki yaz buluşmasına gelince buluşmanın hep birlikte her koşulda güçlü olduğumuzu hissettiğimiz, ilham dolu, keyifli bir buluşma olmasını diliyorum. Herkese sevgiler.
Vehbi Koç Vakfı çoğunuzun bildiğini tahmin ediyorum. Yaklaşık elli yıldır, elli bir yıldır tam olarak eğitim, kültür ve sağlık alanında Türk insanına hizmet sunmaya çalışıyor. Geçen yıl ellinci yılımızı kutladık ve Üstümüze Vazife sloganı altında bütün etkinliklerimizi gerçekleştirdik. Ne mutlu bize ki dokunduğumuz alanların hemen hepsinde üstüme vazife diyen insanlarla çalışıyoruz. Doktorlarla, hemşirelerle, akademisyenlerle ve tabii ki siz öğretmenlerle. Öğretmen Ağı projesi ilk başladığında adı Öğretmen Ağı değildi. Bizim için çok önemli. iki bin on dört yılında Vehbi Koç Vakfı olarak e, yaptığımız, yaptırdığımız bir araştırmanın üzerine e, tasarlandı, şekillendi, gelişti. Gerçekten e, çok önem veriyoruz, çok heyecan duyuyoruz. Türkiye'nin geleceği için eğitimin önemli olduğu her fırsatta sürekli olarak yineleniyor. Ama öğretmen konusuna çok daha fazla destek olmalıyız. Bu desteği gerçekleştirebildiğimiz için, gerçekleştirmeye başladığımız için çok mutluyuz. Bu yaz buluşamıyoruz. Benim için en keyifli günlerden bir tanesiydi. Birçok öğretmenle bir araya gelmek, onların heyecanını paylaşmak, gözlerinde görmek. İnşallah seneye diyelim çok güzel, çok mutlu, ümit veren bir yaz buluşması diliyorum hepinize.
Merhaba. Eğitim reformu girişiminde bir yandan her çocuğun hakkı olan nitelikli eğitime erişimini sağlayacak politikalar için izleme, araştırma ve savunuculuk çalışmaları yürütüyoruz. E R G'de öbür yandan da iyi örneklerin yaygınlaşması için çalışıyoruz. Çok çeşitli paydaşları ve farklı disiplinleri bir araya getirerek yürütücülüğünü üstlendiğimiz öğretmen ağı gibi çözüme yönelik yenilikçi modellerin gelişmesine aracılık ediyoruz. Öğretmenlerin birbirlerinden ilham ve güç alarak çalışmalarını daha ileriye taşımaları için destek ve ortam sunabilmek E R G'nin öncelikleri arasında oldu hep. Öğretmen Ağı da tam da bunu yapıyor. Öğretmenlerle birlikte inşa edilen, öğretmen inisiyatifiyle gelişen, deneyimlerinden sürekli öğrenen bir oluşum Öğretmen Ağı. Ağı öğretmenler, destekçi vakıflar, paydaşlar, ağla temas eden birçok kişi ve kurum açısından bir ilham ve öğrenme alanı olarak görüyoruz. Öğretmen Ağı Değişim Elçileri burası tamamen bizim diyor. Bize de güçlenme yolculuklarında öğretmenlere eşlik etmek düşüyor. Yaz buluşmasının uzaktan da olsa hasret giderdiğimiz, birlikteliğimizi daha çok hissettiğimiz, yeni tanışıklıklara da vesile olan, herkes için ilham dolu bir buluşma olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Merhaba. iki bin on sekiz yılında Öğretmen Ağı Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda Arter'i temsil ederek paydaşlarla tanışma fırsatı bulmuştuk. iki bin yirmi yılında Arter'in Dolapdere'deki yeni binasında Öğretmen Ağı'nın bir atölye çalışmasına ev sahipliği yaptık. Bu yılki Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda Öğretmen Ağı'nın paydaşlarıyla tanışmak ve birlikte düşünmek için heyecanlıyız.
bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan vakfımız özellikle eğitim alanında çok güçlü çalışmalar gerçekleştiriyor. Ama bunun dışında uluslararası arenada karikatürün Oscar'ları olarak anılan Aydın Doğan Uluslararası Karikatür Yarışması'nı çok uzun yıllardır devam ettiriyoruz. Ve her yıl ulusal ve uluslararası arenada başarısını ispat etmiş bir kişi ya da kuruma Aydın Doğan ödülünü veriyoruz. Eğitim alanında yürüttüğümüz çalışmaları Güçlü Kızlar, Güçlü Yarınlar başlığı altında toparlıyoruz ve eğitim yoluyla kız çocuklarının güçlenmesi için pek çok farklı faaliyet gerçekleştiriyoruz. Her yıl on bir Ekim'de Dünya Kız Çocukları Konferansı'nı gerçekleştiriyoruz U N kurumlarıyla birlikte. Bu alanda farkındalık yaratma ça-, çalışmalarımız var. Baba Beni Okula Gönder'le ilgili başladığımız süreçte kız öğrenci yurtlarına destek olmaya devam ediyoruz ve üniversite öğrencilerine yönelik çeşitli faaliyetlerimiz var. Eğitim bizim için çok önemli bir alan. Öğretmen ağı oluşumunda da E R G bize bu konuyla geldiğinde eğitimin en önemli aktörü olan öğretmenlerimizin birbirinden beslenerek gelişeceği öğretmen ağını desteklemeye gönülden inandık ve ilk günden bu yana öğretmen ağının destekçilerindeniz. E, bu yıl burada öğretmen ağı, e, sizlerin burası tamamen bizim diyebileceği bir alan.
Ve e, gerçekleştireceğimiz yaz buluşması, dijital yaz ortamda da olsa çok etkili, çok keyifli geçeceğine inanıyoruz. Umarım faydalı bir ortam e, olur sizler için. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Merhaba, ben bu elimde gördüğünüz mavi fil logolu kurumdan geliyorum. E, Bilgi Çocuğu ne yapar? Çocuk hakları alanında çalışır. Çocuklarla insan hakları eğitimi, çocuk hakları eğitimi, toplumsal cinsiyet eşitliği çalışır. Çocuk katılım alanında çalışır ve son üç yıldır da Göç Merkezi ile birlikte üniversitemizin çocuk işçiliğinin önlenmesi alanında çalışır. Öğretmen ağıyla da son zamanlarda iki işbirliğimiz oldu, iki önemli işbirliğimiz oldu. Bir tanesi çocuk işçiliğinin önlenmesine dairdi. Hazırladığımız kapsayıcı eğitime ilişkin rehberi yaygınlaştırma ile ilgili işbirliği yaptık. Bir diğeri de Söz Küçüğün Kutu Oyunu için çocuklarla birlikte hazırladığımız etkinlik kitapçığının yaygınlaşmasında hem onların mekanını kullandık hem de partnerdik.
Seçbir iki bin on yılından bu yana disiplinler arası ve çok paydaşlı bir anlayışla bilgi üreten bir merkez ve öğretmen ağda yakın işbirliği içerisinde çalıştığı kurumlardan bir tanesi. En son bu yıl Tohum Otizm Vakfı ile birlikte Sabancı Vakfı desteğinde yürüttüğümüz Eğitimde Engelli Hakları Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte projesi kapsamında Öğretmen Ağı ile işbirliği yaptık. Bu işbirliği kapsamında Öğretmen Ağı değişim elçilerini harekete geçirdi ve bu sayede kolektif bir çabayla ve etkili bir şekilde projenin birikimini yaygınlaştırmamız mümkün olabildi. Seçbir tabii ki de iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın da ortağı. Buluşmada görüşmek üzere.
Merhaba, Biriz Derneği iki bin on üç yılında kuruldu. Toplum ruh sağlığı çalışmaları yapar. Bu alanda aynı zamanda materyaller üretir. Öğretmen ağıyla işbirliğimiz bir öğretmen, bir disiplin atölye serisinden bir öğretmen, bir psikolog ayna atölyesiyle gerçekleşti. Bu atölyede öğretmenler kendilerine ve sınıflarına dair yeni perspektifler geliştirdiler. Biriz Derneği Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda partnerdir.
Merhaba, Bolu Bağışçılar Vakfı olarak bizler kamu yararına olan, Bolu'nun yararına olan projelere karşılıksız hibe desteği veriyoruz. Sivil toplum kurumları, okullar, okul aile birlikleri, üniversiteler bizlere projeleriyle başvurabiliyorlar. Bugüne kadar üç yüzden fazla projeye destek olduk. Bunun yüzde altmıştan fazlası eğitimle ilgili projeler. Öğretmen ağıyla buluşmamızın bu yıl ikinci yılı. Bizler elbette ki eğitim odaklı projelere destek oluyorduk fakat bilhassa farklı disiplinlerden kişi ve kurumları bir araya getirerek güçlendiren bir yapı olan öğretmen ağı bizi de bu süreçte güçlendirdi. Bolu Bağışçılar Vakfı aynı zamanda Öğretmen Ağı iki bin yirmi yaz buluşmasının da paydaşıdır. Bolu'dan sevgiler.
Merhaba, vakfımız bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. Kurulduğu günden bugüne çocukların, gençlerin ve yetişkinlerin eğitimlerinde aktif olarak çalışmakta, eğitim, kültür, bilim ve sanat alanlarında projeler geliştirip uygulamaktadır.
Ayrıca bünyemizdeki Necla Pamukçu Kütüphanemiz tüm Denizli halkına hizmet vermektedir. Öğretmen Ağı Denizli'deki tüm çalışmalarını vakfımızın atölyelerinde gerçekleştirmektedir. Bu işbirliği hem bize hem de eğitime önemli katkılar sunmaktadır. Vakıf olarak Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın partneri olmaktan çok mutluyuz.
Merhaba, ben Hazal Çatalbaş. ÇEKÜL yani Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı, ülkemizin doğal, tarihsel ve kültürel varlıklarını korumak amacıyla kurulmuş bir vakıf. Vakfın öğretmen ağıyla tanışması iki bin on sekiz senesinde gerçekleşti. Yapılan ilk ortaklaşa çalışma ise Karşılaşmalar, Doğa Kent ve Eğitim İlişkisi üzerine adlı etkinlikle oldu. Bu etkinliğin ikincisini İstanbul Bienali kapsamında İstanbul'da, üçüncüsünü ise Ankara'da gerçekleştirdik. Ayrıca geçen sene Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda Paydaş Atölyesi kapsamında sizlerle bir araya geldik. Tüm bu çalışmalar ÇEKÜL'ün eğitim programlarının yaygınlaştırılmasını sağladı. Bu sene de yaz buluşmasında tekrar bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz.
Merhaba, ben Mine Göknar. Derneğimiz yirmi beş yıldır sekiz milyonu aşkın öğrenciye, on altı bin aşkın eğitimciye ulaşarak eğitimlerini vermeye devam etmektedir. Bu dönemde de online eğitimlerimizde hızla devam ediyoruz. Ee, Öğretmen Ağı ve E R G'nin vermiş olduğu bu desteklerden dolayı da her zaman için teşekkür ediyoruz. Çok kesişen noktalarımız oldu. Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın partneri olarak da mutluyuz.
Merhabalar. Vakfımız yerelde kurulmuş en büyük eğitim vakıflarından biri. Bu anlamda yirmi beş yıllık bir tecrübeyle pek çok değerli projelere imza attık. İki tane etkinlik merkezimiz var. Bunlar da pek çok öğrenciye ve ailesine destek olma, birlikte iş üretebilme şansına sahibiz. Vakfımız bugüne kadar yirmi binden fazla çocuğa burs olanağı sağladığı için ayrıca bunun haklı onurunu ve gururunu da yaşıyoruz. Bu anlamda öğretmen ağıyla yolumuzun kesişmesi de bizim için önemli ve değerliydi. Çünkü birlikte aynı tandansta düşünen iki S T K'nın çalışması her zaman olası olamayabiliyor. Öğretmen ağı, öğretmenle birlikte iş üretebilme üzerine kendisini konumlandırmış bir vakıf. E, biz de EÇEV olarak bunun çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum böyle bir olanakla birlikte olabildiğimiz için.
Merhaba, ben Emre Taşkın. Eğitimde Görme Engelliler Derneği Başkanıyım. Eğitimde Görme Engelliler Derneği, görme engelli öğrenci ve öğretmenlerin eğitim ve istihdam alanında karşılaştığı sorunlara yönelik çözüm önerileri üretmek ve bunların uygulanmasını sağlamak amacıyla çalışıyor. Derneğimiz öğretmen ağıyla kapsayıcı eğitimde erişilebilirlik ve engelli hakları bilincinin yaygınlaştırılması için çalışıyor.
Eğitimde Görme Engelliler Derneği, Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın bir partneridir.
Merhaba herkes, Yunus Erduran ben. iki bin on yılında kurduğumuz Eğlenceli Bilim bugüne kadar iki yüz bin çocuğa uygulamalı bilim eğitim programları götürdü. Bunu yaparken tabii paydaşlarımız bizim için çok önemli. Öğretmen Ağı ile geçen yıl başladığımız çalışmalarımızda fen bilimi alanındaki sorunları anlamaya dönük çeşitli çalıştaylar yaptık. Burada tabii değişim elçilerinin, bizim alanımızda çalışan değişim elçilerinin katkıları inanılmaz oldu. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi Öğretmen Ağı Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın partneri olduğumuzu belirtmekten de gurur duyuyorum.
Merhaba, ben Burcu.
Merhaba, ben Emine.
Bizler Hayal Gücü Merkezi Çekirdek Ekibi üyesiyiz.
Hayal Gücü Merkezi çocukların merak, ilgi ve becerilerine odaklanarak kendilerini keşfetmelerini sağlayan bir çocuk ve eğitimci hareketidir.
Hayal Gücü Merkezi öğretmen ağının hem paydaşı hem de merak ortağıdır. Bu sayede birlikte üretmeye ve icat çıkartmaya devam ediyoruz.
Hayal Gücü Merkezi, Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın partneridir.
Merhaba, ben H M D İstanbul ekibinden Betül.
Ben de Kadir.
Biz öğretmenlerin günlük hayatta karşılaştıkları problemlere karşı yaratıcı çözümler üretebilmeleri ve yaratıcı özgüvenlerinin artmasını sağlamak adına Y P Ç dediğimiz yaratıcı problem çözme programını geliştirerek Öğretmen Ağı ile birlikte bir yola çıktık.
Biz H M D olarak bunun için varız. Ve değerli öğretmenlerimizle birlikte Y P Ç Komitesi'nin bir paydaşı ve öğretmen ağının bir partneri olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Ve bu hikayenin bir parçası olmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Herkese sevgiler.
Herkese merhaba. Kalkınma Atölyesi, sosyal ve kırsal kalkınma alanında çalışmalar yürüten, kâr amacı gütmeyen bir kooperatiftir. Kalkınma Atölyesi bünyesindeki atölyelerden biri olan Eğitim Atölyesi olarak, sosyal kalkınmanın önemli bir bileşeni olan eğitim üzerine çalışmalar yürütmekteyiz. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Öğretmen Ağı'nın programlarından biri olan Düşünme Becerileri programının içeriğini geliştirdik ve yürütücülüğünü yaptık. Düşünme Becerileri programının eğitime katkısının yirmi birinci yüzyıl becerileriyle donanmış bireylerin yetişmesinde kilit taşı olan öğretmenlerin sürdürülebilir mesleki gelişimlerinin desteklenmesi olduğunu söyleyebiliriz. Kalkınma Atölyesi olarak Öğretmen Ağı iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nın bir partneriyiz. Herkes için keyifli ve düşündürücü bir buluşma olmasını diliyoruz.
Merhaba, ben Murat Günel. Koç Okulu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş, günümüzde iki bin üç yüz öğrencisi, beş yüz personeli, hem M E P hem de I B programlarını uygulayan, ülkemize ve dünyaya eleştirel bakabilen, çözümler üretebilen, problem çözebilen, bireyler yetiştiren bir okuldur. Koç Okulu aynı zamanda öğretmen ağının etkinliklerinde, işleyişinde ve kurgusunda partner olmuş, birlikte süreçler yürütmüş bir kurum olarak da öğretmen ağının bir parçasıdır.
Ben şahsım olarak Öğretmen Ağı'nın kuruluşundan bu yana farklı alanlarda kurgudan işleyişe, değerlendirmeden geliştirmeye çok farklı rolleri üstlenmiş biri olarak da bu ailenin parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Henüz başlamakta olan iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda da kurumu temsil etmek, şahsım olarak size katkı sağlamak ve öğrenmek için bulunmak benim için büyük bir mutluluk. Herkes için etkili, verimli ve çok da keyifli bir buluşma olmasını diliyorum. Sevgi ve selamlarımla.
Merhaba arkadaşlar, ben Nilay Yılmaz. Çocuk edebiyatı alanında, e, akademik olarak çalışıyorum. Aynı zamanda çocuk kitapları yazıyorum ve yaratıcı okuma ve yazma alanında da buluşmalar yapıyoruz. Biliyorsunuz sizinle de karşılaşmalarda yollarımız kesişmişti. Şimdi size yeni bir karşılaşma haberi vermek için buradayım. Çok yakında Sıra Dışı Meydan Okumalar isimli bir hareket başlayacak Instagram'da. Eğer bizi takip ederseniz ayrıntıları göreceksiniz ama çok kısa size şunu söyleyebilirim. Bu yaz tatili çok eğlenceli geçecek. Çünkü içinde kitapların olduğu, e, yaratıcı düşünmenin olduğu, eleştirel düşünmenin olduğu ve tasarım odaklı çalışmalarla çocukların bir kitabın üzerinden tasarımlar yaparak birbirlerine meydan okuyacakları bir, e, şenlikli hareket olacak. Yaz döneminde bizimle lütfen buluşun. Hem burada güzel, keyifli günler diliyorum hem de yaz tatilinde.
Merhaba, ben Eda Göknar. Pera Müzesi, Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nın İstanbul'un gözde semti Tepebaşı'nda kültür sanat hizmeti vermek amacıyla hayata geçirdiği geniş kapsamlı bir kültür girişimidir. Pera Öğrenme koleksiyon sergileri kapsamında farklı branşlardaki öğretmenlere yönelik sergi turu ve atölyeler düzenliyor. Programlarımıza bu süreçte Zoom Meeting uygulaması üzerinden dijital sergi turları ve etkinliklerle devam ediyoruz. Pera Müzesi öğrenme programları olarak öğretmen ağıyla süreli sergilerimiz kapsamında öğretmenlerle birlikte geliştirdiğimiz süreç ve yöntemler, konuşmalar, deneyim paylaşımları, atölyelerle bir araya geliyoruz. Öğretmen Ağı, Pera Müzesi'nin farklı disiplinlerdeki öğretmenlere ulaşmasını sağlarken, öğretmenlerin de Pera Müzesi ile bir araya gelip kültür sanat noktasında aktif rol alabilmesini sağlayan bir köprü görevi görüyor.
Merhaba, ben internette şüpheli bilgileri doğrulama platformu Teyit'in editörlerinden Emre Saklıca. Öğretmen Ağı ile birlikte yaptığımız çalışmalarda her zaman çok güçlü ve önemli bir etki yarattık. Yakın zamanda ele aldığımız bir yazıda öğretmen ağının çok kısa sürede aksiyon alması ve birçok öğretmene hızlıca ulaşması yazımızın daha da güçlü olmasını sağladı. Öğretmen Ağı'nın iki bin yirmi Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda biz de partner olarak yer almaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Merhabalar, ben Betül Olgun.
Merhaba, ben Serkan Çalışır. Tohum Otizm Vakfı iki bin üç yılından bu yana otizmli bireylerin çalışma, eğitim, sağlık gibi temel hak ve özgürlüklerinden faydalanması için çalışmalar yürütüyor. Bu kapsamda ise gerek öğretmenlere gerek eğitimin diğer paydaşlarına çeşitli çalışmalar düzenliyoruz.
Biz Öğretmen Ağı Eğitimde Engelli Hakları Okulda Birlikte Hayatta Birlikte projemiz kapsamında bir işbirliği yaptık. Proje kapsamındaki içeriklerimiz, e, sınıf içi etkinliklerimiz Öğretmen Ağı Değişim Elçileri aracılığıyla birçok ilde öğrencilerle ve diğer öğretmenlerle paylaşıldı.
Ee, biz de Tohum Otizm Vakfı olarak Öğretmen Ağı Değişim Elçileri Yaz Buluşması'nda partner olarak yer alıyoruz.
Merhaba, ben Durmuş Sabuncu. Yapan Çocuk olarak yedi on beş yaş arası öğrencilere ve öğretmenlere teknoloji atölyeleri düzenliyorum. Askıda eğitim kapsamında okul dışı eğitime erişim fırsatı bulamayan çocuklara ulaşmaya çalışıyorum. Öğretmen ağı ile birlikte öğretmenlere eğitmen eğitimleri düzenliyoruz. Bu sayede öğretmenler derslerde kullanabileceği farklı araç ve yöntemleri keşfetme fırsatı buluyorlar. Bizler de öğretmenlerin yaşadığı sorunları ilk ağızdan duyarak yeni içerikler geliştirmeye çalışıyoruz. Yapan Çocuk olarak Öğretmen Ağı iki bin yirmi yaz buluşmalarının bir partneri olmaktan mutluluk duyuyorum. Ben ve ekibim adına teşekkür ederim.